Selamlar arkadaşlar. Lig serüveni 10. bölüme hoş geldiniz. Bugün 10. bölümdeyiz abi. Ne oldu? Lisans gitti abi. Elimden gitti lisans. Neden gitti diye <laughs> sorarsanız yama bitti. Süresi bitti yamanın. Şu anda yamasız oynayacağız. Pek şu anda alışık değilsiniz ama sanırım lig serüveninin sonunu böyle getireceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şu an kimle oynayacağımıza şöyle bir bakalım. Amblemler de değişince bunlar kim abi diyorsun. Yabancılaşıyorsun. Mallorca geldi. Daha sonrasında da Getafe ve Real Betis. Real Betis ile oynayacağız. Evet, 3 maçımız var. Bugün güzel maçlar olsun. En sonki müsabaka bilgisinden puan durumuna bakacak olursak Barcelona 54 aldı götürdü abi. Fenasal bir şekilde ilerliyor. Fenasal 2, 40, 14, 16 puan var. İkinci ile de şu anda 8 puan fark var. Bakalım yapacağız. Bir şeyler yapacağız, ayarlayacağız. Keşke Barcelona yerine Real Madrid'in lisansı olsaydı yani. Real Madrid'in lisansı niye yok onu da anlamıyorum. Böyle büyük bir takım. Kadromuzu da gösterelim. En son şöyle bir oyun planımız varmış. Çok güzel abi. Fenasal bir oyun planı. 2997. Bugün güzel maçlarımız olacak. Beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Yorumları da ihmal etmezsek ne olur tadından yenmez. Abone olmayı da unutmayalım. Bildirimleri açalım inşallah. Şimdiden videoya geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Modric'i görüyorsunuz. Küçük boyuyla <laughs> rakiplere korku salıyor. İnanılmaz. Kadromuz bu şekilde. Mallorca'nın kadrosunda böyle görüyoruz. Vedat Muriqi var. Daha sonrasında kadroları iyi ama santrafor hatlarında bir sıkıntı var. Bir 52'lik adam. Onu da değiştireceklerdir diye düşünüyorum. Deplasmandayız. Uzun zaman sonra tekrardan yeşil sahalara ayak basıyoruz. Oyuncularımız sahaya çıktı. Çıktıkları andan itibaren yoğun bir destek var Real Madrid için. Güneşli bir gün. Başarılar çocuklar. Morey, Matu Morey, Modric, Sanchez, Modric. Baskımız var, alamadık. Rakip yükleniyor ilk dakikalarda. Camavinga, Camavinga ne yapıyorsun? Orta mı açıyorsun kendi kalene? Valverde. Carvajal. Carvajal sürüyor topu şimdi önünde boş bir hareket alanı. Carvajal bekledi. Jude Bellingham alamadı. Jude Bellingham'a kötü ve hatalı bir pas geldi. Tchouaméni. Şimdi Mbappe kafayla indirdi. Vinicius. Vinicius gördü. Gördü karayı. Vurur muyuz? Atar mıyız o golü? Top direkten döndü. Aman Allah'ım. Çok etkili bir ataktı. Direkten döndü ne yazık ki. Şans bizimle değildi. Şans bizimle değildi. Mbappe. Mbappe baktı, bir plase geldi. Kalecinin kucağına. Dominic Toretto. Aile her şeydir.
Mbappe'nin pası Vinicius. Vinicius kendi gidiyor. Vinicius baktı. Vinicius vuruyor. Top direkten döndü. Üst direkte patlıyor. Luka Modric. Vinicius bir plase geldi top ağlarda. Vinicius Junior attı, attı, attı. İkinci direğimizdi bu arada. Sonunda topu filelere bırakıverdik. Kaleci Doritos. Courtois. Bir anda öyle diyesim geldi. Uuu, bak bak nasıl çarpmış. Şak diye bir plase kaleciyi alt ediyoruz. Gol topu ağlarda. Real Madrid 1-0 öne geçiyor deplasmanda. Her maçımızı eksiksiz bir şekilde sıkıntısız geçmemiz gerekiyor. Barcelona'nın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. İndirir miyiz onu? Valverde indirdik şimdi Valverde'den Mbappe'ye. Mbappe kendi mi gidecek? Mbappe bekledi, arkaya attı. Valverde'den tekrar Mbappe'ye, nereye? Bu nasıl bir oyun tarzı? Alırız onu. Militao, bir anlaşmazlık var orada. Neler oluyor? Aldık tekrardan, verdik şimdi Vinicius. Vinicius havadan Mbappe'ye doğru. Mbappe bir rövaşataya kalk. Bir şey yap. Şimdi Mbappe. Mbappe çekti. Mbappe baktı kaleye. Mbappe vurdu, top az farkla dışarıda. Ninja Kaplumbağa. Son zamanlarda söylentiler var. Bencil Ninja diye. Onun olmadığı bir takım daha etkili falan diyorlar Real Madrid açısından. Son maçları izlediğinizi umuyorum. Onun için öyle söylüyorum. Konuşamadım, ağzıma dolandı laf. Şimdi ondan Mbappe'ye gördük boşluğu. Luka Modric, kaleci Vinicius kafayla, top direkten döndü. Tekrar Vinicius, tekrar kaleci Carvajal geldi. Bir daha vurdu. Gol! Top ağlarda. Allah'ım neler oluyor neler. Bu nasıl bir atak? Carvajal gel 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 diyor. Mallorcalı oyuncular da hala umutlu gibi. Bak abi bu nedir ya? Bu nasıl bir atak? İkinci kez direkten döndü orada şak diye. Carvajal tamamladı. İnanılmaz bir atak. İlk yarının son dakikasında heyecan doruktaydı. Real Madrid ikinci golü buluyor. Carvajal geldi. Atamayacaksanız ben atarım dedi, zımbaladı, attı golü. İşte bu. İlk yarının son dakikalarında ikinci gol geldi. Verdik pası Vinicius. Vinicius'tan şimdi Arda'ya. Arda. Arda harika geçti. Arda vur ona. Arda vurdu, top dışarıda. Arda Güler. Mükemmel çalımlar. Bu çocuğun ayakları inanılmaz. İnanılmaz yetenekli ayakları var Arda Güler. Bir değişti. Arda. Arda mükemmel bir çalım geldi Arda Güler. Arda. Arda. Arda bekledi. Arda içeriye bir orta gelir mi? Arda'dan bir orta geldi. Vinicius vurdu, gol oldu.
Vinicius Junior inanılmaz bir atak, inanılmaz bir gol. Vinicius Junior, Arda Güler hazırladı. Vinicius attı. İşte Arda'nın çalımlarını izliyoruz. Bu çocuk ne? Bu çocuk ne böyle? Arda Güler oyuna girdi, etkisini konuşturdu Vinicius. Harika. Ona sadece dokunmak kaldı ama burada Vinicius Junior'un payı da büyük. Arda Güler inanılmaz bir pas. Vinicius Junior'dan bir o kadar güzel tamamlayıcılık. Top ağlarda Real Madrid. Real Madrid atmaya devam ediyor. Şimdi rakip santradan başlayacak. Rakibin hayalleri umutları söndü. Hayalleri umutları söndü. Maffeo. Maffeo verdi Sanchez. Sanchez Camavinga girdi karaya. Abi Rudiger koşsana. Dani Rodriguez içeriye bir orta, Vedat Muriç. Az farkla dışarıda Vedat Muriç. Kaleye paralel gitti. Courtois bir hata gelmişti orada Rudiger. Rudiger vur ileriye, aman dikkat edelim. Top dışarıda, bir hata geldi. Courtois takım arkadaşlarına kızıyor. Yani adamlar pozisyon yok, biz adamlara pozisyon ürettiriyoruz. Böyle bir şey yok yani. Boşum abi dedi. Arda ben boşum abi dedi. Arda koşuyor. Arda Güler. Arda çekti. Arda'dan çalımlar. Arda bir çalım da oraya. Arda neler yapıyorsun? Attı. Rakibini maymun etti adeta. Arda Güler vurdu, kaleci Dominik. Maçta son anlar ve hakemin son düdüğü çalıyor. Kazanan taraf Real Madrid oluyor. Arda Güler'den de inanılmaz ataklar, inanılmaz asistler geldi bu maçta. Onu maçı aldıktan sonra maçın seyir kalitesi de değişti. Fark ettiyseniz eğer. Evet, bu maçın sonuna geliyoruz. Diğer maçta görüşelim. Haydi bakalım. Barcelona berabere kalmış. 2 puan kaybettiler. Sonunda Allah'a şükürler olsun diyoruz. Barcelona puan kaybetti. Atletico Madrid 2-2 kalmış. Atletico da puan kaybetmiş. Valencia da önümüzdeydi. O da puan kaybetmiş. Bilbao'ya yenilmiş. Mükemmel oldu, mükemmel. Puan durumuna bakacak olursak 41 puandayız. Arkamızdaki Bilbao, Getafe bizi takip ediyor. Daha sonrasında da Real Sociedad olması lazım. 6. Valencia var. Valladolid. Önümüzde Atletico 6 puan. Barcelona 55 puanda, şu an puan farkı 14'e düştü 16'dan. Adım adım şampiyonluğa ilerleyebileceğiz mi bakalım. Maçı geldi çattı. Bugün hazırız. İdmanlıyız. Barcelona'da puan kaybetti. Bu arada bir takviye yaptım. Tchouaméni'nin inanılmaz bir kartı gelmiş. Onu aldık. 98 M'de bir güç yüksek. Haydi çocuklar, size inanıyoruz. Şu an takım gücü 2999, 2999. 3000 olmadı. Bugün güneşli güzel bir hava var. İnanıyoruz. İşte saha böyle güzel. Zemini hazırladık maçtan önce. Özel çalışmalar yaptık zemin üstünde galip gelebilmek için. <laughs> Rakip yarı sahasına mayın döşedik. Rakip geldiği an patlayacak. İşte oyuncularımız böyle çıkıyor. Ninja Kaplumbağa önde, arkasında Courtois.
Luka Modric'imiz arka sokaklarda oynuyordu bir zaman, biliyorsunuz Luka Modric orada da görev aldı. Hüsnü Çoban olarak karısı, eşi vardı Suat. <laughs> Bu arada Getafe'li taraftarlar da bizim stadyumun büyük bir bölümünü doldurmuşlar. Oyuncular maçtan önce son ısınmalarını gerçekleştiriyor. Artık Domingo. Topun başında Kylian Mbappe, Bencil Ninja Kaplumbağa. Vinicius varmış, pardon. Vinicius başladı. Haydi bakalım Tchouaméni'ye. Bu kritik maç başladı. Bugün buradan tekrardan puan ve puanlar almak istiyoruz. Ama sadece puanlar almak istiyoruz. Barcelona'da umarım puan kaybeder. Verdik şimdi Kylian Mbappe. Mbappe'den güzel bir çalım verdik şimdi. Modric. Modric'ten ortaya. Vinicius'a gelmedi. Bellingham koşsana abi, ne bakıyorsun? Uche. David Soria. Soria ileriye gönderdi. Camavinga kafayla indiremedi. Abi Modric ne yapsın, adam boyu küçücük. Şimdi Jude Bellingham. Bellingham'dan ileriye Vinicius indiremiyor. Diego Rico. Rico alalım onu, basalım ona. Tchouaméni bastık, çok güzel. Mbappe. Modric. Modric'ten Mbappe. Mbappe tamamlayamıyor. David Soria araya girdi. Rudiger. Militao indirdik şimdi onu. Bir ara pası. Oradan tekrardan bir pas, tek pas. Araya Vinicius. Vur ona, Vinicius olmadı. Çok etkili geldik, olmadı. Atağımız devam ediyor. Vinicius'un pası Modric. Modric'ten araya alır mıyız onu, alamadık. Enyom ileriye gönderdi. Savunma dikkatli. Bastırıyoruz Valverde. Baskımız devam ediyor Vinicius. Vinicius'tan topuk pası. Şimdi Bellingham savunmaya çarptı Rico. Rico uzaklaştırma çabasında. Vinicius koşu var. Enyom. Pas Juan'a. Juan girdik araya. Aldık o topu tekrardan Luka Modric'in pası. Verdik şimdi Valverde. Valverde döndü Luka Modric. Kaçan arkadaşı Carvajal'i görüyor. Carvajal içeri geçin dedi. Carvajal'den arkaya doğru. Vinicius indirir mi? İndiremiyor. Abi bu nasıl heyecanlı bir maç böyle ya. Elim ayağım titredi şu an. Modric. Mbappe bıraktı. Jude Bellingham top ağlarda. Jude Bellingham. Ben buyum diyor. İşte kendinden emin o duruş, o hareket. Mbappe böyle sarılıyor Jude Bellingham'a. Genç yetenek. Real Madrid'in yıldızı Jude Bellingham. Bakalım izleyelim. Bu şekilde geldik. Luka Modric abi verdi pası, Mbappe bıraktı. Al da at. Al, al sen at bunu da dedi. Beni bencil ilan ettiler dedi ama ben pas veriyorum dedi.
Dakika 28, yoğun baskılarımız altında sonunda golü bulduk. Aman aman dikkat edelim. Borja Mayoral. Militao. Militao kaleci çıktı. Courtois. Neler yapıyorsun öyle? Timo Courtois varını yoğunu ortaya koydu. Vinicius. Savunmanın aşağısında Tchouaméni gördük, şimdi Valverde koşuyor. Koşuya destek var kanattan Carvajal. Carvajal offside'da mı değil? Vinicius offside'da değil. Hadi hocam, penaltı beklerim orada. Penaltı beklerim hocam. Adama omuz attınız ama yandan omuz mu olur? Şimdi Getafe ilk yarının sonlarına doğru yüklenmeye çalışıyor. İlk yarı bitti. İlk yarıyı 1-0 noktalıyoruz. Getafe de geldi ama etkili olamadı. Biz de bir geldik, pir geldik, gole attık. Artık 55'te falan Arda'yı sokarım oyuna ama Jude Bellingham da süper oynuyor. Bakacağız ne yapacağız. Bir ofansif ikili yapacağız. Tek top. Oradan da bir pas. Mbappe. Mbappe döndü. Mbappe baktı plase. Of. Az farkla dışarıda. Kylian Mbappe. Topla çok oynadı ama güzel bir şut çıkardı. Az farkla dışarıda. Kaleci de uzadı uzadı. Boyu 1.90 ise 1.95 oldu. Dakika uzattı. Valverde'den içeriye doğru bir orta. Kylian Mbappe vuramadı. Tchouaméni geldi vurdu. Az farkla dışarıda. Tchouaméni atamıyor bu golü. Tekrar izleyelim hata. Orta geldi. Mbappe dokunamadı. Tchouaméni geldi vurdu. Az farkla dışarıda. Yani az farklı da değil de 35 santim 40 santim falan. Takımı defansa yaslatalım. Çekilin abi, defansa çekilin. David Soria. Carvajal indirirsin onu. Carvajal indirirsin. Aldık ve hakem maçı bitiriyor. 1-0. Yeniyoruz. Jude Bellingham sağ olsun bugün çok güzel bir katkı sağladı bize. İşte Domingo. Oyuncular birbirleriyle tokalaşıyorlar. Real Madrid'den zafer gösterisi, taraftarlarımız önünde zafer gösterisi. Evet arkadaşlar, şimdi diğer maça geçiyoruz. Getafe'ye nefes aldırmadık. Sonuçlara bir bakalım. Neler olmuş abi. Barcelona'yı göremiyorum ama Atletico yenmiş. Barcelona 4 sallamış Leganes'e. Ya olacak iş değil be. Arkadaş Barcelona bir daha bir yenil ya. Bir berabere kal. Şu an puan farkı hala korunuyor. Devam ediyor. Ligde kaç maç yapıyoruz? 38 maç yapıyoruz sanırım. 15 civarı bir maç kaldı. Daha büyük bir şansımız var. Daha Barcelona ile oynayacağız. Atletico ile oynayacağız. Yani puan farkını öyle de eriteceğiz. Real Betis. Antony'li, Goat'lı Real Betis rakibe bakalım şöyle. Bu Real Betis değil mi? Aynen. Antony var.
Lucas Vazquez miydi? Yok. Bir dakika. Isco pardon. Isco var. Eski bir Real Madridli. Marc Bartra var savunmada. Vallahi kadroları çok iyi. Santrafor hatları da iyiymiş. Bizim 2990, onların da 2424. Giden oyuncularımız oldu. Arda Güler bugün ilk 11. Arda Baba ilk 11'de oynayacak. Bugün ona şans verdim dedi. Hocam dedi, geldi kapıma, yalvardı yani. Kapıyı çaldı, hocam lütfen beni bu maçta oynat. Kendimi çok güzel göstereceğim. Bu maçta dedi bir gol bir asist yapacağım dedi. Bakalım yorumlara yazın. Sizce Arda Güler bu maçta ne yapar? Durdur yaz. Arda aldı. Verdik şimdi Arda Güler. Arda'nın pası Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham'dan çalımlar. Jude Bellingham sokuluyor. Jude Bellingham vurdu. Jude Bellingham atıyor. İngiliz futbolcu. İngiliz futbolunu tüm dünyaya tanıtmak istiyorum dedi. Bu yaşında bu yetenek inanılır gibi değil. Ayaklarına çok hakim. Kendini biliyor. İnanılmaz bir yetenek. Jude Bellingham, Real Madrid'in göz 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 bebeği. Ama Arda Güler de var tabii ki de. Abi Arda'nın pası geldi burada. Asist sayılır mı acaba diye bir düşünceye girdim ama Jude Bellingham inanılmaz çalımlarla rakiplerine ekarte etti. Topu çok güzel korudu. Ayak hakimiyeti, topa vuruşu inanılmaz bir oyuncu. İşte böyle izliyorsunuz. Kamera arkasından kameraları titretti Jude Bellingham. Top direkten girdi yine ya. Ah şu direklerden ne çektik vallahi. Diğer maçta da, ondan önceki maçta da çok direğe takıldık. Nathan, Isco, Valverde girmek istedi araya, olmadı. Ricardo Rodriguez, Ricardo Rodriguez, Tchouameni, aman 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 dikkat edelim. Camavinga uzaklaştırdık. Jude Bellingham. Jude Bellingham bir ara pası Arda'ya. Arda'dan ileriye Mbappe. Mbappe şimdi koşuyu bindirdi. Mbappe araya oynadı. Valverde. Valverde sokuluyor içeriye doğru. Valverde. Uuu. Federico Valverde. 22 sırt numaralı formasıyla. Federico Valverde. İşte gol, işte atak. İnanılmaz bir gol. Abi Mbappe'nin pasını burada yiyemezsiniz. Adam inanılmaz bir pas attı arkadaşlar. Mbappe'yi övme yorumları yapar mısınız lütfen? Pablo Fornals. Şimdi Arda'ya doğru. Arda aldı, vurdu. Top dışarıda. Arda. Değerlendiremedi ya. Güzel bir toptu ama atamadık. Arda böyle vurdu. Biraz daha içeri doğru yönelse o top. Neyse atacağız bugün. Hocaya sözü vardı. Bir gol bir asist. Yoksa hoca dedi artık seni yine son dakikalarda alırım dedi. Gol atarsan ilk 11'sin.
Ne oluyor oğlum? Anthony Coat dedik. Anthony üf, direkten döndü. Bu adamı seviyorum ya. İyi oynuyor da değeri bilinmeyen adamlardan biri bence. İşte böyle geldi Anthony vurdu. Top direkten dışarıya gitti. Real Betis ilk etkili atağını Anthony ile geliştirdi. Courtois ileriye baktı. Thibaut Courtois. Da ver bana dedi Mbappe de. Bir dakika hocam. Nasıl offside? Yuh be Mbappe be. Aslında tam koşarken yakalanmış. Abi kıçı kalmış offside'da. Allah senin götünü ya. Götüyle offside'da kalan oyuncu mu olur ya? <laughs> Ulan Mbappe ya. Abi offside çizgisini nereden çektiklerini gördünüz mü? İnanılmazsın ya. Aldın bir kere ver. Ver değil mi artık ver. Bak adamlar geliyor. Carvajal, Rodriguez, Jesus Rodriguez, Tchouaméni, Isco, Isco. Isco golü mü atacak Isco? Isco dışarıda. Courtois kızıyor. Ona Courtois'ya bak. Abi Courtois iyi sövdü yalnız. İyi sövdü. Yani buna ben olsam ben de. <laughs> Şuna bir baksana abi. Adam niye bu kadar boş bırakıyorsunuz? Son dakikada bu golü yesek. Yani son dakikalara artık tripleneceğiz girerken. 90'da gol mü yiyeceğiz acaba? 2-2 mi bitecek? Şimdi Vinicius. İndirirsin onu Vinicius indiremiyor takım. Defansa abi defansa. Gel defansa gel. Baba yüklen. Defans çizgisini... Oy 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 oy. Bu kim bu kim bu kim? Bu kim bizi çalıma düzüyor bu kim? Jude Bellingham Arda. Haydi Arda. Maçın son anları artık. Arda Güler yardırıyor. Arda Güler. Arda Güler koşusunu sürdürüyor. Arda. Arda'dan bir çalım geldi. Arda. Arda içeriye doğru sokuluyor. Arda Güler. Arda Güler. Arda'dan bir çalım geldi. Arda baktı kaleye. Arda vurdu kaleci son anda. Mbappe. Mbappe hocam bir el yok mu? Ah be Arda be. Kaçırdın. Kaçırdın koçum. Sağlık olsun. Bugün de yendik. Arda atamadı ama canımız biraz acıdı o konuda. Mbappe tokalaşıyor Betis'li oyuncularla. Bartra o da iyi bir oyuncuydu eskiden. Valla Real Betis bugün iyi oynadı. Bana sorarsanız. Bence güzeldi ya. Abi Ahmet Kutucu veriyormuş. Ne alaka ya. Bakacağız şimdi Barcelona falan neler yapmış. Atletico yine yenmiş. Bir yenil be Atletico be. Bir yenil be. Abi neler var? Barcelona'yı şu anda göremedim. Barcelona nerede? Uuu, Barcelona puan kaybetmiş. Las Palmas berabere kalmış. Çok güzel. Helal olsun. 2 puan daha kaybetti. Bu bölüm Barcelona'ya tam 4 puan yaklaştık. Bakalım şu an 47 puandayız. Barcelona 59 puanda. Farkı 12 puana erittik. Video başladığında 16 puandı. Bugün 3'te 3 yaptık. Atletico ile puan farkı 6. Atletico da liderliğe oynuyor. Bakalım neler olacak. Ama biz bu sene şampiyon olacağız. Buna inanın. İnanın çocuklar. Güneşli günler göreceğiz.
Arkadaşlar son 14 maçımız kalmış bu arada. Yani lig serüveni devam ediyor. 4 ya da 3 maç yapsak bir bölümde. Ya 4 bölümde ya 3 bölüm sonra lig serüvenini sonlandıracağız. Bu 10. bölümdü. Ya 13'te ya 14'te lig serüveni bitecek. Artık son 3-4 bölüm az kaldı. Şampiyonluğa ilerliyoruz bakalım. Puan farkı şu an 12. 12 puan farkı var. Çok güzel. Yani demek oluyor ki Barcelona 4 maç yenilse önüne geçeceğiz. Bunun bir maçı bizle. Hadi yendik diyelim, puan farkı 9. Atletico ile oynadı, puan farkı 6. Yani lig serüveninde, lig içinde kaybedeceği puanlar da var. Las Palmas kaybettiği gibi. Göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.